Merhabalar ışık parçalarım. Umarım herkes çok çok iyidir. Arkadaşlar daha öncesinde ruh eşini çağırma ritüelini vereceğini söylemiştim. Ve her ritüeli vermeden önce söylediğim gibi kaynak sizsiniz. Ritüel sizsiniz. Sihirli değnek beklemeyin. Sihirli değnek sizsiniz. Çekim yasası bizim bilinçaltı inançlarımıza cevap verir arkadaşlar. Ve yapılan tüm çalışmalar, tüm ritüeller aslında bilinçaltımızı ikna etmek içindir. Tekrar ediyorum, inanmadığınız hiçbir uygulama sizin hayatınızda herhangi bir değişiklik yaratmaz. Ve herkesin bilinçaltı farklı algılar. Olayları, kişileri, durumları farklı yorumlar. Bu yüzden aynı konuyla ilgili birçok teknik, birçok uygulama vardır. Bakın hiç kimse eşit değildir. Ama herkes eşsizdir. Olduğunuz halinizle zaten mükemmelsiniz. Ve tüm çalışmalarda ki kendimizle ilgili, kişisel gelişimimizle ilgili yaptığımız tüm çalışmalar kendimizi bir üst versiyonumuza geçirmek içindir. Ritüeli vermeden önce şunu da belirtmek istiyorum. Arkadaşlar bu ritüeli yaparken nokta atışı yapmıyoruz. Yani herhangi birine hedef alarak bu çalışmayı yapmıyoruz. Bu bir başkasının özgür iradesine müdahale etmek olur. Hepimizin birbirinin hayatında görevi vardır. Ve o görev bittiğinde herkes bir şekilde gider. Ayrılmış olduğunuz eşiniz, sevgiliniz, kim olursa olsun o bana geri dönsün diye bu tarz çalışmalar yapılmaz. İnanılmaz bir karma yaratırsınız ve inanın bunun altından kalkamazsınız. Enerjileri hafife almayın. Karma yasası ektiğini biçme yasasıdır. Siz bir başkasının özgür iradesine müdahale ederseniz sizin özgür iradenize müdahale edilir. O yüzden tekrar ediyorum. Asla birini hedef alarak bunu yapmıyoruz. Ritüel için ihtiyacımız olan şeyler. Önce bir deftere hayatınızda olmasını istediğiniz kişinin tüm özelliklerini yazın. Boyunu, kilosunu, işini, konuşma şeklini, düşünce tarzını, nasıl birini istiyorsanız hayatınızda onun tüm özelliklerini belirliyorsunuz ve bir deftere yazıyorsunuz. İsim yok arkadaşlar. Sonrasında kendinize bir davetiye kartı hazırlıyorsunuz ya da satın alıyorsunuz. Bu kartın, bu davetiyenin size mutlu bir ilişkiyi, evliliği hissettiriyor, çağrıştırıyor olması önemli olan şey. Alırsınız veya kendiniz hazırlarsınız, hiç fark etmez. Kartın içerisine yazılacakları söylüyorum şimdi size. Yanlışlık olmasın, notlarımdan okuyorum. Sevgilim, hayatımın şu aşamasında artık seninle bir olmaya hazırım.
Hayatıma girmen için kalbimi açıyorum. Senin de beni aradığını biliyorum. En yakın zamanda buluşmak istiyorum. Seni aşkla kucaklıyorum. Davetiye yazılacak olan bu sözleri isterseniz kişiselleştirebilirsiniz. Eklemeler yapabilirsiniz. Zaten eğer kişiselleştirirseniz inanın bu sizin için çok daha etkili olur. Ve karta yazımızı yazdıktan sonra kartı yastığımızın altına koyuyoruz. Her gece uyumadan önce davetiyeye bakıyoruz. Ruh eşimizle birlikte olduğumuzu imgeliyoruz. Davetiyedeki yazıları okuyoruz. Ama bunu mutlulukla yapıyoruz. Sonrasında yastığımızın altına koyup uykuya dalıyoruz. Bunu neden yapıyoruz? Uyku esnasında bilinçaltı enerjiler aktive olur ve tüm evrenle işbirliği yapar. Ve siz hazırladığınız davetiyedeki kişiyle fiziksel hayatta karşılaşmadan önce astral planda karşılaşır, bir araya gelirsiniz. Bu yüzden de bunu her gün yapmanız çok çok önemli. Ayrıca öz saygı, öz sevgi olumlamalarınızı yapmanız gerekiyor. Her gün özellikle aynanın karşısında yapmanız çok etkilidir arkadaşlar. Aynada kendi gözlerinizin içine bakarak şu olumlamaları da yapmanız gerekiyor. Kendimi olduğum halimle seviyorum. Tüm özelliklerimi kabul ediyorum. Her şeyimle güzellikleri hak ediyorum. Kendime güveniyorum ve ne istersem kolaylıkla başarabilirim. Kalbimi aşka açıyorum. Ve son olarak aynada kendi gözlerinizin içine bakıp sanki aşkınızı görmüş gibi seni seviyorum diyorsunuz. Bu olumlama çok çok güçlüdür arkadaşlar. Auranız değişir, ışığınız parlar ve o ışığa çekilenler olur. Her geleni ruh eşiniz zannetmemek için o kişinin özelliklerini lütfen iyice belirleyin ve seçim yapacağınız özelliğini kendiniz hissedeceksiniz, bileceksiniz zaten. Bu konuda dikkatli olmamız çok çok önemli. Hepimize, bütüne şifa olsun. Tekrar ediyorum. Tüm çekim yasası sizin bilinçaltı inançlarınıza cevap verir. Ve bu olumlamaları yapmadan lütfen bu ritüeli eksik olarak bırakmayın. Siz kendinizi sevdiğinizde, kendinize değer verdiğinizde, kendinize saygı duyduğunuzda zaten hayatınıza size bunları hissettirecek olan kişiler çekilir. Aksi takdirde evren bizim aynamızdır. Bize bizi yansıtır. Biz kendimizdekileri dönüştürmeden hayatımıza aldığımız insanlar bizdeki o negatif duyguları bize gösterecektir. O yüzden olumlamalarımızı mutlaka her gün yapıyoruz. Mümkünse çok sık tekrar edin. Çünkü bilinçaltı tekrarla öğrenir.
Hepimizin varlığına minnettarım. Koşulsuz sevgiyle kalın.